Evet arkadaşlar. Timurtaş Paşa Türbesi. Bir görüntü alayım şuradan. Sizlere. Nereden bunu yazıyor? Evet arkadaşlar. Bir dua edelim. Allah kabul etsin. Duamızı yaptık. Evet arkadaşlar, Ulu Cami. Mehmet abim ve oğlu geliyor karşıdan. Evet abim, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi.
Ahmet hoş geldin. Nereye gidiyoruz abi?
Çıkalım yukarıya.
Çıkalım mı?
Önce orada çekim yaparız.
Tamam abi.
Sonra hava durumuna göre bakarız.
Tamam. Çıkalım abi.
Şöyle gidelim mi?
Gidelim abi.
Bursa'dan bir görüntü alırsın. Çarşı tarafından.
Evet. Kazakistanlı mı? Şunları rahatsız etmeyelim.
Şöyle geçelim.
Fotoğraflarını çeksinler arkadaşlar. Evet.
Dönüşte biz de bir resim alırız.
Aynen, aynen. Ulu Cami.
Evet, tarihi Ulu Cami.
Daha önce burada binalar vardı değil mi abi? Yıkmışlar hep. Burada diyorum binalar vardı, yıkmışlar diyorum ya.
Evet.
Sence güzel oldu mu yoksa şey mi?
Genişliyor. Yerine bir şey yapılmazsa güzel olur gezmek için.
Aynen. Burada ne yazıyor? Yamaç.
Şurada evin olacak abi. Tam Bursa manzarası.
Evet. Bursa havasını tam yaşayacaksın.
<laughs> Aynen. Evet, burada Okçu Baba Türbesi diyor. Çekelim buraya abi.
Gidelim bir Fatiha okuyalım.
Evet. Arkadaşlara, dostlara bir hayır dua okuyalım.
Giriş var mı yoksa buradan bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Şöyle bir bakalım.
Bu da Bursa paylaşımı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Normal giriş yapabilirsin ayakkabısız.
Evet. Dua okuyabilirsin. Evet.
Okçu Baba. 14. yüzyıl.
Ha, 14. yüzyıl. Bursa'nın her yeri tarih kokuyor abi.
Evet aynen. Bugün pazar olduğu için Bursa halkı da ziyarete geliyor türbelere.
Evet.
Hava da güzel.
Evet. Hafif yağmurlu.
Serin yani, tam gezilecek hava.
Burası Mehmet Bey su kapısı mıydı?
Evet, buradan giriş.
Saltanat kapısıymış. Evet. Osman Gazi Türbesi'ne gidiyoruz. Orhan Gazi. Tophane'ye. Buradan Uludağ taksileri kalkıyor. Uludağ otellere. Milli Park'a. Uludağ Milli Park. Zindan Kapı.
Burada zindan kapı varmış ama
Evet.
ağır suçluların yattığı yermiş. Biraz araştırma yaptım.
Evet.
Osmanlı zamanında yanlış hatırlamıyorsam ağır suçlular burada yatıyormuş.
Bursa'nın çinileri. Tespih.
Dedim ne alaka? Hoş geldiniz. İskender pideli köftemiz var efendim. Buyurun saltanat kebap.
Osmanlı ilk buraya kurulmuş değil mi abi? Tarihi binalardan belli zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar, Osman Gazi, Orhan Gazi türbelerine geldik. Giriş kapısı. Tarih kokuyor arkadaşlar. Böyle girişi yapalım. Bugün pazar, kalabalık. Yağmurlu havada bile kalabalık yani. Tophane Parkı. Önce Osman Gazi Hazretlerine mi gidelim abi?
Orası kalabalık.
Ama orada bayağı sıra var ya. Nasıl gireceğiz oraya?
Bir turlayalım sonra bakarız. Girme imkanımız olursa
Tamam. Tamam abi. Maşallah arkadaşlar. Osman Gazi Türbesi kalabalık. Sıra var. Girebilirsek sizler için görüntü alacağız.
görüntü alacağız. Hafta sonu olduğu için başka illerden de gelenler var.
Evet. Cumartesi gelelim dedim ama abim cumartesi çalıştığı için gelemedik.
Evet.
Turist herhalde bunlar. Büyük ihtimalle turist dediğim yani yerli turist.
Rehber anlatım yapıyor.
Evet. Burası Tophane arkadaşlar. Bursalılar bilir. Nereye gidelim abi? Saat Kulesi.
Şöyle geliriz. Türbelere girme imkanımız olursa buraya biraz zor gireriz ama
Aynen abi. Osman Gazi Paşa. Ne o? Sultan. Sultan Hazretleri'nin türbesi bayağı kalabalık. Orhan Gazi türbesi kalabalık değil fazla da. Oradan oraya geçecekler büyük ihtimal.
Kuruluş Osman dizisi var ya,
Ha?
o mu acaba? Bizde anlatıyorlar hani Bursa'ya geliyorlar.
Ha bu. Aynen.
Evet.
İnegöl'ü falan, İnegöl'ü fethetti ya.
Evet, İnegöl oradan Bursa'ya geliyorlar.
Aynen abi. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan Ramazan ayında top atıyorlar. Ramazan topu. Saat Kulesi. Bayağı kalabalık maşallah ya. Yağmurlu havada bile. Resim alayım mı abi seni?
Resim de alabilir.
Evet arkadaşlar. Bursa manzarası Tophane'den.
Ahmet gelsene.
Evet arkadaşlar. Altıparmak Caddesi. Evet, Mehmet abim fotoğraf çekiyor.
Çektik mi ne? Yarı kaldı ya. Beni normal çeksene.
Hava yağmurlu. Yağmur çiliyor.
Bir başka yerden Bursa manzarası.
Bakıyor. Koltuklar nasıl? Bak daha önce Ahmet filmi yok. Buranın monitörlük
Kaydettin mi?
Evet arkadaşlar, herkes fotoğraf, video çekiyor bizim gibi. Ulu Cami'nin minaresi gözüküyor. Gidelim mi abi türbelere doğru?
Gidelim. Türbeleri gezelim.
Türbelere doğru gidelim.
Hafiften yağmur yağıyor.
Orhun Topkaya gibi çekim yapacağız abi. Çok seviyorum o çocuğu.
Kimmiş o?
Eskişehir Seyit Gazi ilçesinde ne köydü ya? Çukurca köyü. Onun gibi olamayız da.
Bu millet o kadar şeyi nasıl alıyor takipçiyi? Kaç gün
Abi millet hep şey, köy hayatını çok seviyor ya, böyle koyun, keçi, ne bileyim. Yapma etme, doğaya kaçış mesela, mangal. Adam bir gün tek başına şeyde kalıyor ya, sen söyle. Doğada kalıyor, çadır.
çadırda doğan odun kesiyor böyle odun, soba kuruyor.
Bu ne abi?
Melemen yapıyor, çay yapıyor.
Her şey yapıyor abi adam ya.
Her şeyi yapıyor.
Adam işte emek abi bunlar.
Adam bu neymiş?
Bu da saat kulesinin bir parçası herhalde büyük ihtimal.
Saat mi? Saat kulesi burada mı çalışıyor saat?
Ne bileyim.
Saat doğru mu Ahmet? Baksana.
Saat doğru mu? Saat 2. 2'ye 2 dakika var.
Doğru ya. Tamam mı?
Ne diyor? Orada bir yazıyor değil mi? Sultan Abdülhamit Han tahta çıkışı
Saat tam 12'ye gelince zil ötüyor.
29. yıl dönümü olan 31 Ağustos 1905 günü törenle açılan Bursa Saat Kulesi saatiymiş abi. Sultan 2. Abdülhamit var ya, tahta çıkınca buraya saat kulesi yaptırmış.
Evet.
Onun şeyiymiş. Yani çok tarihi bir saat.
Vuracak mı saat 2'ye gelince bir dakika sonra?
Vallahi bilmiyorum ki abi.
Saat 2 4'ü 6 geçiyor.
Orada da İngilizce mi yazıyor?
Burada Arapça ve İngilizce.
İngilizce. Evet.
Güzel abi. Türbelere gidelim. Girebilirsek girelim.
Burada nöbet tutuyorlar ya şeyler.
Askerler mi?
Osmanlı askerleri nöbet değişimi oluyor.
Hı.
Bir gün bana denk gelmişti. Denk gelirse görüntü alırız inşallah yine.
İnşallah. Bunun saati şeyi var herhalde.
Evet, nöbet değişimi sanki.
Anıt çınar ağacı arkadaşlar. Belki 200 yıllık. Bilmiyorum da
Biraz
kalabalık azalmış gibi sanki.
azalmış sanki.
Bir girelim.
Şuradan da resim çektirir. Bunu yüklemek kaç saat alıyor şimdi?
Vallahi abi 4K'la yaparsan ya normal ev internetinde 24 saat sürer.
Oo, baya.
Ama normal Vodafone veya Turkcell şeyinden 4 GB'dan 25 bir saate 20 GB 15 GB internet gidiyor abi. Evet arkadaşlar, yoğunluk azalmış. Girişimizi yapalım Osman Gazi Sultanımızın türbesine.
Nöbet tutan içeride.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Nöbetçi. Ne diyorlardı buna? Nöbetçi. Osmanlı'nın şeyinde ne diyorlardı abi askerlere? Unuttum vallahi. Şu an çekim yapayım da <laughs> aklıma gelmiyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Hadi.
Tarihi tramvay.
Müsaade et ablayla abiye. Müsaade iste. Abla.
Bursa Keşfet.
Müsaade eder misiniz? Bir resim çekelim.
Ülkenin ilk teleferiğiymiş.
Ne diyor bu? İzin vermiyor. Vay be, bir daha çekeceğim. Vay be.
Şimdi Orhangazi Türbesi'ne gidiyoruz. Bak kediye bak abi. Kargayı yakalamaya çalışacak bak. Evet arkadaşlar.
Evet, kameralarımıza.
<laughs> Belgesel tadında bir video. Kedi kargaya. Karga da kediye bakıyor. Kim kimi yenerse.
Evet, kamerayı versene.
Saldır. Evet arkadaşlar. Karga bizi gördü kaçtı.
Evet sevgili gönül dostları, bugün Tophane, Bursa Tophane'de türbe çekiyoruz. Yine ziyaretinden kameralarımızı.
Evet arkadaşlar, burada da bir mezar var. Tarihi bir mezar. Vallahi bir şey yazıyor ama okuyamıyoruz. Arapçamız yok. Neuzubillahimineşşeytanirracim.
Evet arkadaşlar, yeşillikler içinde.
Onlar Köy TV için çekim yapacağız. Türbeleri gezip bir de birazdan Somuncu Baba fırınını gezeceğiz. O biraz uzakta.
Evet, Orhangazi Türbesi 14. yüzyıl. Yeni yazı yazıyor arkadaşlar. Orhangazi.
Ben görmedim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه
Sen dualarımızı kabul eyle arkadaşlar. Allah'ım sen dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı yaptık. Şimdi Somuncu Baba fırınına gideceğiz. Tarihi. İlk önce oraya gidecektik ama sonra fikir değiştirdik. Türbelere geldik. Dualarımızı yaptık. Sizler için de yaptık arkadaşlar. Rabbim
Seviyorsun ya herhalde dedim sevgi.
herkese sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin. Kaza, bela, nisbet, her türlü felaketlerden korusun.
Burada bir resim çekiyorlardı ya, tarihin başkenti yazıyordu.
Nerede abi?
Kaldırmışlar belki.
Şimdi şehitleri çekeceğim. Evet arkadaşlar, güzel çiçekler. Osmanoğlu Hüseyin Ordu, Mehmetoğlu İsmail İzmit, Mustafaoğlu Ahmet. İstiklal Savaşı şehitleriymiş arkadaşlar. Hacivat Köprüsü civarında şehit olmuşlar. Allah rahmet eylesin. Rabbim onlardan razı olsun tüm şehitlerimizden. Osman Gazi Türbesi'nin yanına gömmüşler şehitleri. İstiklal Savaşı şehitlerimizi. Rabbim onların şefaatine nail etsin. Vatanımızı, milletimizi her türlü düşmandan, kötülükten, felaketlerden korusun arkadaşlar. Orhangazi Türbesi yan yana babasıyla. Evet, Mehmet abim nerede? Mehmet abimi kaybettim. Ha, oradaymış. Nerede buldunuz mu?
Bilmiyorum ki.
Bulamadım Mehmet abi.
Nerede oldu? Gel çıkalım.
Hadi gidelim Somuncu Baba fırına mı gidiyoruz abi?
Evet, Somuncu Baba fırınına.
Şey de var şurada zindan kapı.
Zindan kapıya uğrayalım mı?
Biraz yürüyeceğiz. Yakınsa oraya gitmek.
Sen biliyor musun Ahmet?
İnternetten araştırma yaptılar ama ben burada biliyordum. Burada değilmiş.
Evet. Türbeden çıkıyoruz. Zindan kapıyı görürsek orayı da çekeceğiz.
Tophane.
Rabbim kabul eylesin dualarımızı, türbe ziyaretlerimizi, dualarımızı kabul eylesin.
Amin inşallah.